Ha, evet. <laughs> Evet. Ee, hepinize merhaba tekrardan. Ee, şimdi burada haritanın şu kısmında şöyle ee, bir havaalanı var. Şimdi o havaalanından bir uçak alıp şuraya gitmeyi e, ümit ediyorum. Bakalım e, başımıza neler gelecek. Biliyorsunuz haritada keşfedilmemiş yerler bu şekilde parlayan noktalarla simgeleniyor. Ben şu anda burayı bilmiyorum. Hiç sizle beraber ilk defa göreceğim. Hadi bakalım. Şimdi kendimi en son e, bir şeyden, bir helikopterden bırakmıştım falan. E, bu arada böyle bir köye de iniş yapıyoruz şu anda. Bu köyü de keşfedeceğiz. Şu denize bakar mısınız? Suya bakar mısınız ya? Süper yani. Bu arada gelmişken burayı da keşfetmiş olduk. Şu anda dokuz kilometre mesafe var diyor bakın arka tarafta falan. Bu ne böyle ya? Tiplere bak. Aa, limuzin var. Vallahi limuzin var. Çalarsam dalarlar mı? Şunu alayım. Dur bakayım. Şuradan şunu alalım. Dur bakayım bir de limuzin kullanak ya. Hello. Zengin adamız biz de. Nasıl olsa değil mi? Bu ne lan böyle? Kamyon gibi ama. Bu ne oğlum? Hayvan gibi ya. Ulan etrafta toplayacak bir sürü şey var. Aa. Bu ne ya? Dur lan bir dakika başım döndü. Aa. Yok ben bunu kullanamam. Bir dakika dur şöyle biraz gideyim. Şöyle gideyim biraz. Ne oluyor oğlum ya? Allah Allah Allah. Neyse ben anlamadım bu işten. Ben sevmiyorum böyle işler. Devam hadi bakayım. Ay yapamadım za. Bu ne? Aa, bala göte skal bulduk. Za bunları topladığınız zaman hem para alıyorsunuz hem de bir, bir bok alamıyor. Ne bir şey yapıyordunuz galiba. Unuttum vallahi ama. Neyse hadi bakalım. Şuradan şöyle şimdi gidelim. Kazma kazma. Biraz daha yükseltelim kendimizi. Şimdi burada böyle bir askeri bir havaalanı var. Buradan bir uçak bulmayı ümit ediyorum. Allah kahretsin. Çıka çıka helikopter mi çıktı? Aa uçak! Uçak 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 uçak! Çabuk! Çabuk lan! Çık dışarı! Çık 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 çık. Tamam vallahi çok iyi oldu bu. Hadi bas. Bas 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 bas. Vallahi çok iyi oldu. Çok sevindim. Za kalkıyoruz za. Hadi bakalım. Tam gaz. Şimdi dokuz kilometre o tarafa doğru uçuşumuza başlıyoruz. Lan ağaç var. Amına. Ay. Neyse. Tamam şimdi sekiz nokta bilmem ne. sekiz nokta carcur. dokuz nokta bilmem ne. Hadi bakalım böyle ilerleyelim. Bakalım bizi neler bekliyor olacak. Ee, aa bu arada bir yer daha keşfettim. Üstünden geçtim. Üstünden geçiyorsunuz. O zaman keşfetmiş oluyorsunuz. O zaman ben video çekmek için bundan sonraki videoda yeni bir yeri sizle beraber ilk defa görmek için ee, şu anda oradan da geçiyorduk. Orayı da keşfetmemek adına. Aşağıya bakar mısınız ya? Denize bak za. Bu ne? Aa şelale var kocaman. Şelaleden atlayabilir miyiz acaba? Herhalde atlarız. Vallahi bu oyundaki özgürlük hissini ben hiçbir oyunda görmedim. Tekrarlıyorum. Bundan önceki videomda da tekrarlamıştım ama hakikaten görmedim arkadaş. Bu nasıl bir şey? Şuraya bak, cennet gibi ada ya. Hakikaten çok güzel ya. Adaya bak. Neyse kamerayı da çok fazla oynatmamak gerekiyor biliyorum. İzleyiciler açısından kötü bu. Sürekli e, onları sinir eden bir şey. Beni de çok sinir eden bir şeydir. O zaman kamerayı sabit bırakacağım. İsterseniz bakın şöyle atraksiyonlar da yapabiliyorsunuz. Hop. Böyle gidebiliyorsunuz kanka etrafınıza böyle bakarken. Hello. Böyle giderken he. Çarpacağız şimdi şeye, dur çabuk çabuk lan çabuk amına. Diyerek evet.
Vallahi dört kilometre kaldı. üç kilometre kalıyor. Hadi bakayım. Hello. Görmüş olduğunuz gibi mekan bu bizde. Ortam şekil bu. Hello. Şuraya bak ya. Ulan şaka gibi oyun ya. Şaka ya. Ben bunu oho ben bunu iki yıl oynarım ya. Bu nedir la böyle? Şuraya bak. Gidilecek o kadar çok şey var ki. Yapılacak o kadar şey var ki. Yani keşfedilecek o kadar çok şey var ki. Oyunda bazen böyle sarı arabalar çıkıyor radarda birdenbire. Onların yalnız ne boka yaradığını hala çözemedim. Hadi bakalım. Aa, adamız çıktı ortaya. Bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Bakalım bu ada nasılmış. Ben şimdi biraz yükseltiyorum. Yükselteceğim biraz. Yüksel, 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 yüksel. Şöyle bir bakalım. Tamam, çok güzel. Evet. Şöyle şöyle yükselmeye devam ediyoruz. Bu açı biraz az oldu. Biraz daha açı. Evet, biraz daha artırırsak. Zannediyorum ki artık atlamak için uygun bir noktadır burası. Atlıyorum. üç, iki, şöyle atlayalım. Tamam. Hadi bakalım. Evet, adamız bu. Adamız bu. Ortasında bir üs var. Hmm, burası keşfedilmemiş. Bakın böyle bir köprüyle bağlı. Hadi bakalım biraz şöyle bir atlayalım aşağıya. Şöyle bir bakalım şu açıdan. Şu köprü yolundan itibaren gidelim istiyorum. Fakat şurada bir şey var. Bakın orada gördünüz mü? Orada bir alan var. O alan ne? Biraz hızlanacağım artık. Biraz hızlanacağım, hızlanacağım. İnşallah çakılmayız oraya buraya. Hadi bakalım. Bu kadar yeterli. Şöyle bir gidelim bakalım. Ee, evet orada öyle bir bina var falan. Nedir bakalım? Bu adanın muhabbeti nedir? Şimdi yine burası askeri bölge mi? Askeri bölge değil mi buralar hep? Vallahi dur bakayım. Burada biri var mı? Vallahi askeri bölgeymiş, Allah kahretsin. Neyse keşfedeyim derken. Aa güzel oldu bu. Hadi alayım gel seni alayım hadi. Hadi gel. Lan binsene. Heh. Tamam bununla gideceğim. Bakalım bizi nasıl şeyler bekliyor, neler bekliyor olacak. Hello. Ee, tam ortasındaki şeye, e, binaya bakacağız. Bakalım nasıl yapmışlar adamlar. De, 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 konuşamıyorum. Bakalım şimdi üç yüz metre diyor. Oha o binada da öyle. Hello. Bakalım şimdi son anda atlayacağım. Çarpmadan önce sola doğru kıvıracağız. üç, iki, bir. Hello. Hello man. Ne oldu lan? Function influences bilmem ne. Bu da ne? Ne oldu? Aa genişledi diyor bizim şey alanı. Ne alanıysa o. Ha military airport varmış burada. Ha tamam. Tamam. yedi bin beş yüz dolar varmış burada. Tamam hadi bakalım. Şimdi burada herhalde şöyle yapacağız. Zannediyorum şuralarda bir military airport var. Ee, isterseniz şey yapabiliyorsunuz. Bakın burada bunlardan var. Şunları böyle alabiliyorsunuz. Götünüzde. So, e, bunları böyle aldıktan... Oo baya baya bir şey topladım. Dur. Ben kontrol edemiyorum şu anda. Ha. Ya ne var be? Ya ne var sıçtığım? Ne ne? Ya ne var ne? Ne? Ne var? Ne var? Ağzını açacağım. Ha, bok var yani. Bok bok var. Şu adaya bakar mısın? Oha bu ne? Kalkış pist varmış burada lan. Ben de diyorum bura nedir diyorum. Yuh. Bir dakika dur. Çok büyük la bura. Bir dakika ben nereye gideceğimi şaşırdım. Aa piste bak hayvan gibi. Oha o ne lan öyle? Tank var şerefsizim. Tank mı o? Ne bu? Vallahi tank. O siktir bu ne?
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Dur bakayım. Ha böyle dönüyor. Nasıl dönüyor bu? üç yüz altmış derece şey mi dönüyor? Bütün lastikleri mi dönüyor bunun? Ha yok, bütün lastikleri dönmüyor. Ama ha şeyi görmemiz açısından iyi oldu bu, evet. Evet anladım. Tamam şimdi ben buradan çıkıyorum. Sonra şunları patlatacağım. Haydi haydi haydi. Evet bir tane sana. Ee, bir tane sana canım. Ee, bir tane sana koçum benim. Bir tane de sana atayım hadi bakayım. Hello. Tam sen patlamadan önce bir atlayalım üstünden. Hoba derken son anda üzerinden atladık falan. Bu ne, burada böyle bir rampa var. Oo aşağıya bir salla salla salla. Salla. O siktir. Lan uçağı kaçırdım. O ne biçim uçaktı? Aa bu yapılır mı bana be? Uçak kaçtı. Ulan bomba bomba gibi bir uçağı kaçırdım. Dur başka var mı ondan? Aa. Ulan gitti güzelim uçak ya. Nasıl yaptım ben bu hatayı? Hala kalkmayı mı bekliyor orada? Vallahi kalktı gitti ya. Vay anasını sayın seyirciler. Vallahi uçak kaçırdım ya. Neyse olsun, ne yapalım? Bu ne? Ha böyle ışıklar mı bunlar? Tamam. Bu ne? Buradan da bunlar alalım. Neyse bu adayı da görmüş olduk. Bu adada böyle. Ee, bakın şurada bir Undiscovered Settlement daha varmış. Hemen oraya gidelim bakalım. Şöyle yapalım. Hoppa. Tekrar. Hoppa. Bakın burada zannediyorum bakın keşfedilmemiş bir yer daha varmış burada. Bakalım burayı da keşfedelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Burada ne var? Bu ne lan? Huy. Bu ne oğlum? Füze rampası mı bu? Atom bombası şey mi? Ne bu böyle? Ne oluyor ya? Sıçtıklarım nereden ateş ediyorlar bunlar ya? Burada biri mi var? Aha var. Şuna bak. Allah belanı biri. Ee, tam şunun ortasına şunu atınca bakayım devrilecek mi? Hello. Asiktir devrilmedi. Bir tane daha atayım. Ah hadi bakayım hadi devrilirse. Oho. Efekt güzeldi. Güzel güzel. Oo aşağıda bir tane şey var. Bak kule var. Bu adam nereye gidiyor? Kaçıyorsun değil mi? Hello. Ee, şimdi şuraya şöyle yaparken, sonracıma zıplarken, sonra da şuraya şöyle hoppa inerken, sonra da bunlara şimdi dayarken ne olacak? Dur bakayım. Lan adamlar yok. Ah siktir. Bu ne? Bunlar da ne?
Requesting air support.
Requesting air support diyorlar. Bu ne? Ee, ya ne var ya? Al. Ya. Ağzınıza sıçarım ha. Sıçarım ağzınıza bak. Aha arkada para varmış. Para varmış para. Para var para var para. Para var. Para var arkada para var. Para var arkada. Heh bok var hadi. Hadi hadi öl artık hadi öl artık hadi. Hadi uzattın artık ama ha. Sıçarım ağzınıza bak. Ağzınıza sıçarım ha. Neyse hadi bakalım buradan parayı aldık falan. Oğlum bu nedir la? Burada şurada bir şey vardı dur bakayım.
We are sending a bird over.
Ne ayak bu ya?
We'll take care of this.
Ee, we take care of this diyorsun da eyvallah da kardeş.
Got a positive.
Bilmem pozitif pozitif bilmem ne de. Ne oluyor lan? Heh, buna dayadık. Ne oluyor oğlum? O siktir.
Ne oldu lan öyle? Adamlar dayadı. Koş. Koş, ağzıma sıçacaklar. Ağzıma sıçacaklar. Hii, ağzıma sıçacaklar. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım lan? Bu nedir? Bu nedir la? Ah! Bu nedir? Bu ne lan? Bu ne? Ne oldu öyle? Şunu alayım dur. Şunu alayım. Aa, sıçtım ağzında şimdi dur. Bunu nasıl detach yapabiliyorsunuz ha? Böyle alıyorsunuz bunu. Alıyorsunuz bunu böyle. Dur gel buraya.
Need assistance. Send air support.
Ha. Tamam. Sen e, ne oluyor lan? Ne oldu lan öyle?
Air support on the way. E T A thirty seconds.
Birdenbire yükseldi bu. Ha, yükselmedi.
Hang in there. Backup is arriving shortly.
Anlamadım ki. Bir saniye, anlamadım. Ya neyse işte bu adada böyle ya. Oğlum geberiyoruz lan. Aha geberdik. İyi hadi bakalım, bu adayı da böyle tanımış olduk. Hello.